Merhaba, bugün yine yeni bir hayat ve iyileşme hikayesini dinleyeceğiz. Ali'nin hikayesini dinleyeceğiz bugün. Ali merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Bize önce kendini tanıtır mısın?
Tabii ki hocam. İsmim Ali hocam. 30 yaşındayım. Bir eroinmanım hocam. 15 yıllık bir bağımlılık sürecim var. Eroin ve birçok maddeyi kullandım ama favori maddem eroindi hocam. İğne enjektör yoluyla kullanıyordum hocam.
Hı hı.
Yani hocam hayatımı alt üst etti diyebilirim madde. Yani hayatımı tamamen bitirme noktasına getirdi. Birçok kayıplar verdim, birçok acılar çektim. Çevremi, itibarımı, insanları, birçok kişiyi kaybettim yani hocam. Aile ilişkilerimle bile hocam yani aram daha yeni yeni düzelmeye başladı. 12 aylık bir süreç içerisinde, bırakma süreci içerisinde, iyileşme yolculuğu içerisinde yeni yeni ilişkilerimi düzeltmeye başladım hocam.
Peki Ali, 15 yıllık bir madde kullanımı var. Favori madden eroin ve iğneyle kullanıyorsun.
Evet hocam.
Bir senedir iyileşme yolculuğundasın ve bir senenin sonunda ailenle aran yeni yeni düzelmeye başlamış. Peki Ali, bu 15 yıllık kullanım ne zaman başladı, neyle başladı, nasıl devam etti? Biraz kullanım hayatını anlatır mısın bize? Nasıl başlayıp gittiğiyle ilgili.
Tabii ki. Hocam 2011 ile 2013 yıllar arasında alkol ve esrar maddesiyle kullanımım başladı. Mahallemde oturduğum semtte hemen kapı komşum esrar kullanıyordu. Abilerimiz diye tabir ettiğimiz kişiler hocam. Biz bu insanları dışarıda görüyorduk. İnsanlar içerisinde ne bileyim hocam gülüyorlardı, kahkaha ediyorlardı, muhabbet ediyorlardı. Bir özgüvenli konuşuyorlardı. Biz de bunlara ister istemez hocam imreniyorduk yani. Demek ki bunu içersek biz de böyle güzel konuşabileceğiz, güzel ortamlarımız olacak, şöyle muhabbetlerimiz olacak, böyle muhabbetlerimiz olacak gibisinden hocam. Kendimizi orada hocam bir altyapı oluşturuyorduk yani bir nevi. Daha rahat konuşabilmek için, daha iyi ortamlara girebilmek için. Bu şekilde hocam bir kullanımım başladı. Sonra hocam bir müddet alkol ve esrar kullanımım olduktan sonra hocam torbacıya giderken hocam bir gün beni AFA, peynir yani eroin diye tabir ettiğimiz bir maddeyle tanıştırdılar hocam. Ben bunun tabii ki o zamanlar eroin olduğunu bilmiyordum hocam.
Ali vurma elini oraya.
Eroini ancak hocam filmlerde görüyordum yani ben o zaman. Bir gün hocam bunu bize bedava bir şekilde verince hocam biz dedik bedava mal candan tatlı hesabı hocam alıyorduk yani, bilmiyorduk nasıl bir şey olduğunu. Diyordu bunu işte esrarın içine serpip içeceğim bilmem ne, şöyle yapacağım böyle yapacağım gibisinden bize tarif ediyordu. Biz bunu birkaç defa kullandıktan sonra hocam, sonra kullanımını kestikten sonra hocam eroinin değişik değişik bir ruh hallerine, fiziksel ve ruhsal olarak bir Hastalık sürecine büründüm hocam ben kendimden örnek vermek gerekirse hocam. Eklem ağrıları, kas ağrıları, sırt ağrıları, tüylerde ürperme, titreme, sıtma tutması, birden böyle vücudun yanması, ısınması, soğuması gibi değişik değişik haller. Ben kendim ilk bu hale girdiğimde hocam kendimi hastayım sandım. Yani herhalde zatürre oldum ya da verem oldu gibi bir düşünceye kapıldım. Bir arkadaşımı aradım hocam. Kendi arabam da vardı tabii. Bir arkadaşımı aradım. Dedim ki ben böyle böyle çok kötü bir haldeyim. Bana yardımcı olur musun? Beraber hastaneye gidelim. O da tamam dedi, bekle dedi. Hastaneye dedi gitmemize gerek yok. Ben dedi yanına geliyorum senin dedi. O arkadaşım da bir eroinmandı yani eroin kullanıyordu. Yanıma geldikten sonra ben aşağıya inip onun yanına bindikten sonra hocam folyonun üzerine bir nokta koyup bana çektirmesiyle bu tüm acıların, tüm sıkıntıların birden böyle geçtiğini gördüm hocam yani. Aniden böyle anlık bir şekilde çok hızlı bir şekilde düzeldiğimi gördüm. Ve bana o arkadaşım şu sözü hiç kulağımdan çıkmıyor. İşte dedi sen dedi ilk dedi krizini yaşadın ve ilk krizini dedi attın. Ben şaşırdım yani hocam bu nasıl bir şey diye. Yani o an hocam yani hayatımda bir şeylerin ters gideceğinin farkına vardım ama istemsiz bir şekilde kullanmaya devam ediyordum hocam. Uzun bir süre bu şekilde kullandıktan sonra hocam birkaç sene boyunca eroini folyo yoluyla kullandıktan sonra hocam çevremdeki insanlar iğne yoluyla, enjektör yoluyla kullanıyordu. Ben bu insanları kınıyordum. Siz ne yapıyorsunuz? Kendinizi öldürmek mi istiyorsunuz? Yazık değil mi canınıza? Ben asla öyle yapmam. Asla böyle yapmam. Yani onları bir nevi hor görüyordum hocam. Yani aşağılama gözüyle bakıyordum hocam. Bu durum benim tabii ileride nasıl bir kişiliğe, nasıl bir insana bürüneceğimin aslında zemini oluşturuyormuş hocam yani. Hani diyorlar ya hocam, büyük konuşursan, kınarsan, kınandığın yerden sınanırsın diye bir laf var ya hocam. Ben büyük konuştum hocam. İnsanları kınadım ve bu kınadığım yerlerden sınanmaya başladı hocam. Hayatım tamamen alt üst olmaya başladı bu şekilde. Bu şekilde yani hocam.
Yani 2011-13 yıllarında alkol ve esrarla başladı. Alkol ve esrarı da mahalledeki abilerinizin içtiğini görerek, rol model alıp, özenerek, merakla başladım. Zamanla esrar almaya gidip gelirken torbacı sana afa peynir diye bir madde veriyor. Bedava veriyor bunu esrarın yanında esrar sert diye. İlk birkaç kez bedava veriyorsan bu eroin olduğunu bilmediğin afa peynir maddesini esrarla beraber içiyorsun ve bir gün çok yoğun bir hastalıkla uyanıyorsun.
Evet.
Ta ki arkadaşın hastaneye gitmeye gerek yok deyip sana bir nokta eroin verdiğinde o bütün fiziksel, ruhsal sıkıntıların kaybolduğunu görünce artık eroinman olduğunu ilk farkındalığını yaşıyorsun.
Evet hocam.
Aslında o an hayatında birçok şeyin ters gidişinin farkındalığı var ama artık kendini durduramadan dibe doğru gidiyorsun. Peki Ali, bu 15 yıl boyunca eminim birçok kayıplar vermişsindir. Birçok bağımlı gibi. 15 yıl boyunca ne gibi kayıplar verdin?
Hocam işimi, hayatımı, kendimi, ailemi, çevremi, itibarımı. Yani hocam benimle alakalı ne varsa maddi boyutu artık tamamen geçtim hocam. Ama manevi olarak hocam çok kayıplar verdim ya. Çevreme, insanlara, aileme. Herkesi geçtim hocam. Özellikle aileme, kardeşime. Çok zararlar verdim hocam. Çok kayıplar verdim. Bu zararların, bu acılarını yani bazen hala çekiyorum yani. İçimde bazen böyle fırtınalar kopuyor yani. Psikolojimi bozuyor ister istemez. Bunu ne kadar kabullensem de bazen işin içinden çıkamadığım oluyor hocam yani. Birçok olayım var. Birçok sıkıntılı durumum var hocam. Aileme ve çevreme yaşattığım. Madde yüzünden, madde alabilmek uğruna yani. Birçok şey yaptım yani hocam. Birçok kayıplar verdim.
Kayıplardan bazılarından bahseder misin bu büyük kayıplar olarak gördüklerinden?
Hocam birkaç tane hayatımdan böyle bir kısas vereyim hocam. Kısas dediğim yani örnek vereyim hocam. Hocam mesela madde kullanımım devam ediyordu hocam evin içerisinde. 3+1 evde yaşıyorduk hocam biz ailecek. Madde kullanımım devam ettiği süre boyunca hocam artık yani evdekileri de kullandığımı biliyor yani. Aktif bir şekilde kullandığımı biliyor. Eroin içtiğim için o dönemlerde bana fazla karışmıyorlardı. Sadece yapma etme gibisinden söylemler oluyordu hocam. Tenziller oluyordu. Çünkü bırakamadığımı onlar da biliyordu. Beni yani kendi halime saldılar gibi bir şeydi hocam yani. Bana odamda bir konfor alanı oluşturulmuştu hocam. O konfor alanı içerisinde ben girip çıkıyordum yani rahat bir şekilde. Geceleri, gündüzleri hiç fark etmiyor yani saat zaman. Bir de kendi arabam olduğu için hocam bu durumda çok rahattım yani. Giriş çıkış ya da madde temini, madde alabilmek için yani çok rahat bir şekilde kullanımını sağlayabiliyordum. Bir gün hocam hiç unutmuyorum. Dışarıda yaptığımız birkaç olaydan dolayı sabah hocam evin kapısını polisler çalıyor hocam. Sabah saat 6.30 gibi falan. Bizim evimize de yani hocam daha önce hiç polis gelmemiş yani. Anne ve babam yani böyle şeyleri yani bilmezler etmezler yani. Benim babam hocam karakolun önünden geçmiş bir insan değildir yani hocam. Bir kere bile yani karakolun önünden geçmemiştir yani. Adama yani ehliyet bile sormamışlardır yani hocam o derece yani. Hocam bir gün sabah saat 6.30 gibi falan evin kapısını polisler çalıyor hocam. Ben tabi o sırada odamda kullanmaya devam ediyorum. Uyumamışım. Eroinin yanında hocam met de kullanımım başlamıştı. Babamla annem aleltelaş kapıyı açıyorlar. Ben içeride içmeye kullanıma devam ediyorum. Polisler beni soruyorlar hocam. Babam de diyor ki içeride diyorlar biz çağıralım. Evi basma gibi değildi hocam. Beni işte götürme gibi yani ifadem var gibisinden. Daha önce de hiç eve polis gelmediği için beni hocam odamdan çağırıyorlar. Ben kapıya gidiyorum. Polisleri salona buyur ediyorlar. Polislerle beni odada baş başa bırakıyorlar. Anne ve babam. Polislerle birkaç diyalog yaptıktan sonra hocam beni götürüyorlar hocam. Karakola gitmem gerektiğini söylüyorlar. O sırada babam içerideki uyuşturucuları topluyor. Korkuyor yani adam ne olur ne olmaz gibisinden.
Diyor ki nereye gidiyorsun diyor bana. Diyorum beni götürüyorlar baba diyorum. Ben diyor bunları diyor topladım diyor, ne yapayım diyor. Şimdi atarsa kıyameti kopar hocam yani. Biliyor çünkü daha önce başımıza geldiği için. Ben dedim ver dedim, onları soruyorlar dedim. Onları aldım hocam, bir yere sakladım. Polislerle beraber giderken hocam babam fenalaştı birden, kötüleşti. Benim babam şeker hastası hocam. 54-55 yaşlarında. Fenalaştı ve yere yığıldı hocam birden. Adamın rengi böyle bembeyaz oldu. Ben de o sıra polisler götürüyor. Diyor ki polis bana. Diyor bak diyor baban diyor fenalaştı diyor. Yere yığıldı diyor. Bakmak istersen diyor bak diyor. Yok diyorum o diyorum dümen yapıyor diyorum. Ben diyorum yine diyorum kesin diyorum bir şey yapmışım gibisinden işte hocam. Hep ben yani hocam. Kesin diyorum numara yapıyordur. Şöyle böyle diyorum. Beni götürüyorlar. Ve beni hocam bir gün iki gün sonra salıyorlar. Beni hocam götürdükten sonra ben karakolda yüzsüz gibi sabah babamı arattırıyorum. Diyorum ki babamı arayın. Bana bir paket sigara getirsin. Bir de diyorum simit poğaça getirsin. Hiç adam nasıl oldu, ne oldu gibisinden sorular sormuyorum hocam. Bu şekilde yani hocam. Daha farklı olaylar da var hocam, anlatabilirim.
Hı hı. Bağımlı yaşamı insanı çok bencil yapıyor değil mi?
Evet hocam, aşırı derece bencildim hocam.
Peki. Ali, yıllarca iğne kullandım dedin. İğne kullanımı yüzünden başına gelen bir sağlık sorunu yaşadın mı?
Evet hocam, yaşadım. 2018-2019 yılları arasında hocam. Artık iğne kullanımım o kadar çok fazlaydı ki hocam. Yani vücudumda damar kalmadıydı hocam. Ve ben bir şekilde yine vuruyordum hocam. Kullanımı sağlıyordum. Hocam benim sırtımdan böyle bir batma vardı yani aşırı derecede. Böyle insanın sırtına hocam bıçağı saplarsın da bir ağrı gelir ya hocam. O derecede bir ağrı vardı hocam. Bu bir, bir buçuk ay kadar sürdü ben dışarıdayken. Eroini vuruyordum hocam. Eroin kullanımını sağlıyordum. Bu ağrı geçiyordu ilk başlarda. Evdekilere diyordum benim böyle böyle bir sıkıntım var. Ağrılarım var. Bana her seferinde diyorlar ki hastaneye git kendine bir baktır. İyi değilsin. Yani ben hocam aynaya bile bakmadığım için yıllarca kendi tipim, şeklim, şemalim nasıldı onu bile bilmiyordum yani. Evdekiler diyordu. Rengin sapsarı, rengin bembeyaz, bak iyi değilsin, kötüsün gibisinden. Ben hep böyle geçiştiriyordum. Tamam hallederiz, yaparız, ederiz, bugün, yarın gibisinden hocam hep erteleme yapıyordum. Ve basit yola kaçıp hemen bir sağlık ocağına gidip antibiyotik yazdırıp hocam antibiyotik kullanımı yapıp ve arkasından yine eroin kullanmaya devam ediyordum hocam. Ve bir şekilde de çalışıyordum hocam bu kısa süre içerisinde, anlattığım süre içerisinde. Bir gün hocam o kadar çok kötü oldum ki beni hastaneye kaldırmak zorunda kaldılar hocam. İlk başta hocam beni normal aldılar yani hastaneye. Böyle aşırı ağrı çekiyorum hocam. Benimle dalga geçer gibi mesela hocam hastanede serum bağlıyorlar, bana parol ağrı kesici takıyorlar. Diyorum ki ben bak sıkıntılı bir durumum var. Ben diyorum eroin kullanıyorum. Bana diyorum daha güçlü ağrı kesiciler bağlayın, takın. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Çünkü diyorum artık diyorum benim ağrımı eroin bile kesmiyor. Çünkü hocam eroin uyuşturucu bir madde olduğu için yani hemen hemen yani tüm vücudu uyuşturuyor hocam. Ağrıyı sizi hissetmiyorsun hocam.
Neyse hocam birkaç gün geçtikten sonra beni birkaç gün o acılar içerisinde eroin kullanımı ve normal ilaç kullanımı, serum kullanımı olduğu süre boyunca hocam ben bu acıları çekmeye devam ediyorum. En son doktorun birinin aklına geliyor ki sırtımdaki batmayı söyledikten sonra beni kalp ve damar cerrahisine sevk ediyorlar hocam. Aynı hastane içerisinde. Kalp damara gittikten sonra hocam ultrason cihazıyla hocam ben ona bir gözümle şahit oldum ve şok oldum hocam. Benim kalbime bakıyorlar hocam. Tam böyle kalp kapağımın hocam üstünde parmak büyüklüğünde hocam böyle bir et kitlesi, böyle iltihap. Artık iğne ve enjektör kullanmaktan hocam iltihap atmış hocam kalbime. Beni aleltelaş hocam böyle yoğun bakıma yatırıyorlar. Tabii yoğun bakıma yatırılmadan önce bana diyorlar ki ameliyat falan işte keseceğiz, yaracağız. O kalp kapağını değiştireceğiz falan. Diyorum ben nasıl olur diyorum. Beni diyorum kesemezsiniz diyorum. Ben diyorum kabul etmiyorum diyorum. O halde bile nereye imzalamam gerekiyorsa imzalayayım ben çıkayım. Ben diyorum bu genç yaşımda diyorum kendimi kestiremem. Kusura bakmayın diyorum. Ölürüm daha iyi gibisinden konuşuyorum yani. Yine yani orada bir bencillik yapıyorum. Aslında konu benim sağlığım yani. Ama orada doktorlar da aralarında konuşuyor. İşte kalp kapağını değiştirirsek onun belli bir süresi varmış hocam 10 yıl kadar. 10 yıl sonra tekrardan o taktıkları kapağı değiştirmek zorundalarmış yani. Değişik bir sürece girecektim hocam. Ben tedaviyi kabul etmedim hocam hastanedeyken. Çıkmayı istedim, imzalamayı. En son Allah razı olsun bir tane doktor geldi. Dedi ki hasta benim, kimse karışmasın. Dedi kardeşim dedi sen de sakin ol. Ben seni dedi kesinlikle dedi ameliyat etmeyeceğim. Sana dedi söz veriyorum. Sana dedi çok güçlü dedi antibiyotikler ve dedi ağrı kesiciler vereceğim dedi. Ama dedi damar bulabilirsem tabii dedi yani. Vücudunu dedi artık dedi bitirmişsin dedi tamamen dedi. Hocam beni çok zorlu bir ilaç sürecine aldılar. Yani nasıl diyeyim, böyle kanser hastalarına verdikleri gibi hocam böyle çok güçlü ilaçlar alıyordum. İlaçlar aldığım zaman yani hocam kendimden geçiyordum artık o derece. Bu şekilde hocam bir 2-2,5 ay yoğun bakımda kaldıktan sonra beni normal odaya aldılar. Bu 2-2,5 ay yoğun bakımdayken uyuşturucu kullanamıyorum. O ilaçlarla kendimi yetiniyorum hocam. Normal odaya alındıktan sonra 1-2 gün hocam normal odadan durduktan sonra bizimkileri gönderiyorum başımdan. Refakatçi olayını kesiyorum tamam. Diyorum ki benim diyorum sizi görmek istemiyorum. Siz diyorum benim başımda ağlıyorsunuz, sızlıyorsunuz. Benim moralimi bozuyorsunuz, psikolojimi bozuyorsunuz. Benim diyorum bir an önce kendimi toparlayıp iyileşmem lazım. Ben sizin bu halinizi gördüğüm zaman kendimde bir şey mi var acaba diye ben kendim kötü oluyorum diyerekten ailemi manipüle edip başımdan savuyorum hocam. Gönderiyorum. Ailem gider gitmez de telefonuma sarılıyorum. Arkadaşımı arıyorum. Diyorum ki bana eroin getir. Arkadaşım diyor ki sen diyor deli misin? Hastaneden diyor yeni çıktın. Şöyle böyle gibisinden. Diyorum bak sen getirmezsen ben gidip kendim alacağım. Diyorum şu kadar para var. Parayı duyunca hocam arkadaş arkadaş da fasafisi hocam yani. Parayı duysunlar yeter ki koşarak gelirler. Getiriyor ve hocam hastanede 1-1,5 ay kadar normal odada kullanımına devam ediyorum hocam. Tabii o yoğun bakımdan verdikleri ilaçları vermeye devam ediyorlar hocam. Yani hocam hastanede tamamen artık damarlarımın bittiğini hissettim yani hocam. Artık onlar bile damar bulamıyorlardı. Damar yolu açamıyorlardı.
Hastaneden çıktıktan sonra da aynı şekilde kullanıma devam ettim. Ve aileme bu durumu söyledim artık yani yeter dedim. Yani ailemin önüne diz çöküp ceplerimi boşaltıp hocam iğneyi, tabakayı, uyuşturucuyu önlerine koyup yani artık beni kurtarın dediğimi hatırlıyorum hocam yani. Kollarım belli, kollarım yara bere içindeydi, ayaklarım yara bere içindeydi, boynum yara bere içindeydi. Artık tamamen bitikleri oynuyordum hocam yani. Ve birçok tedavi yolu denedim hocam. Beni Amatem'e yatırdılar. Amatem'de yaklaşık bir 3 ay kaldım hocam. Bir 2 ay kaldım, bir 5 ay kaldım. Çok uzun süreli kalıyordum hocam kaldığım zaman. Diyordum tamamen bitsin, tamamen bitsin. Bu kaldığım sürelerde de her çıktığımda hocam defalarca kez denememe rağmen Amatem'in kapısından çıkar çıkmaz eve daha gitmeden içmeye başlıyordum. Nasıl oluyor bilmiyorum yani hocam. Önüme geliyordu direkt. Bizim orada bir de hocam herkes herkesi tanıyor. İçenler birbirini tanıyor. Yani çevremde içmeyen yok kadar denecek kadar az yani hocam. Çok nadir insanlar var. Bu şekilde hocam.
O zaman 2,5 ay yoğun bakımda kaldın eroini yine yapman yüzünden. Ama 2,5 ay sonunda çıkar çıkmaz yaptığın ilk şey yine eroin içmek.
Evet hocam.
Peki Ali, teşekkür ederim paylaştığın için. Peki Ali, 12 aydır iyileşme yolculuğundasın. İyileşme yolculuğun nasıl başladı?
Hocam iyileşme yolculuğum nasıl başladı? İlk başta hocam şartlı ve koşulluydu hocam. Ben 10 günlüğüne diye geldim hocam. Ailem de yani artık o kadar bitik bir durumdaydı ki beni babam getirdi hocam tedaviye. Dedim ki ilk 10 gün dedim gelmezsem eve dedim hiç merak etmeyin dedim. Artık dedim gelmeyeceğim. Ne olursa olsun dedim gelmeyeceğim. Bu şekilde hocam başladı iyileşme yolculuğum. Burayla tanıştım hocam. Pusulayla tanıştım. Burada beni çok güzel karşıladılar. Hiç beklemediğim bir şekilde karşılandım hocam. Önüme çayım geliyor, çorbam geliyor. İnsanlarda bir menfaat, bir çıkar yok. Çok güzel bir şekilde karşılandıktan sonra hocam kız kardeşimin bana söylediği bir güzel bir laf vardı. Oraya git, senin nasibin orada. Senin orada çok güzel kardeşlerin, çok güzel arkadaşların olacak demesi üzerine hocam. Biraz düşündükten sonra hocam çok güzel arkadaşlarla, çok güzel kardeşlerle tanıştım hocam burada. Hocam Pusulayla tanıştım. Pusulayla tanıştıktan sonra buraya 10 gün diye geldim hocam. Bu 10 gün içerisinde kaldığım süre boyunca tabii 12 aydır buradayım ama 10 gün olarak şartlı ve koşullu geldiğim için buradaki karşılamanın tamamen menfaatsiz, çıkarsız ve Allah rızası için döndüğünü gördükten sonra hocam buna inandıktan sonra hocalarım ve arkadaşlarımla beraber bu yola baş koydum diyebilirim hocam artık yani. Buradan git deseler bile gitmiyorum yani. Burada kalmaya, insanlara yardım etmeye çaba gösteriyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde hocam.
Peki Ali, teşekkür ederim. Ali, peki dışarıdaki bağımlılara söylemek istediğin bir şey var mı? Son bir soruyu sorayım sana.
Dışarıdaki bağımlılara söylemek istediğim aslında birçok şey var ama hocam birkaç tane söylemek istiyorum.
Hocam umutlarını kesinlikle kaybetmesinler. Ben dışarıdayken, sokaktayken umutsuzdum. Önümde örneği yoktu, bırakabilen yoktu. Ve gerçekten yani bırakılabildiğini gördüm. O arkadaşlara bir yol daha var diyorum. Ve bizimle iletişime geçmelerini istiyorum yani hocam.
Peki, teşekkür ediyorum Ali.